Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala.
Alo. Ses, ses, ses.
Tamam, burası tamam. Tamam. Abi bir tane daha ver.
Ama bayağı
Verdiyse niyetini kabul buyurasın ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle, ibadetlerimizi kabul eyle. Amin. Allahu Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Duadan sonra yemek yemek daha sevaptır. Biz duayı yaptık.
Tamam mı? Evet, Viranşehir'de Ramazan bereketiyle, hızıyla devam ediyor. Bugün de değerli hayırsever hemşehrimizin komşularına vermiş olduğu iftarda bir araya geldik. Ramazan'ın sevincini, bizlere yaşatmış olduğu paylaşma duygusunu hep birlikte burada yaşadık. Güzel bir akşam oldu, güzel bir iftar oldu. Viranşehir güzel gelenekleriyle, görenekleriyle, güzel adetleriyle anılmayı hak eden bir ilçemiz. Ben bu güzel adeti yaşattığı için değerli hayırsever iş adamımıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bütün komşularımıza da Allah razı olsun diyorum buraya geldikleri için. Güzel bir akşam oldu. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Sayın Kaymakamım. Bu mübarek Ramazan gününde bizleri yalnız bırakmayan Sayın Kaymakamım, Sayın Müftümüz, Sayın değerli basın mensupları arkadaşlarımıza hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.